Güzel Yemek Tarifleri mutfağından hayırlı günler. Bugün sizlere güveçte tavuklu kaşarlı mantar tarifini paylaşacağım. Bunun için önce 4-5 kaşık yağımızı tenceremize alalım. Soğanımızı da, piyazlık doğradığımız soğanımızı da ilave edelim. 3 diş sarımsak, küçük küçük doğradığımız 3 diş sarımsağımızı da ilave edelim. Soğanlarımızı, sarımsaklarımızı pembeleşinceye kadar biraz kavuralım. Şimdi küçük küçük doğradığımız yeşil biberin, bir tane yeşil biberimizi de ilave edelim. 1-2 dakikada yeşil biberle beraber kavuralım. Soğanlarımız, biberlerimiz biraz kavruldular. Şimdi kuşbaşılık doğradığımız tavuğumuzu da ilave edelim. Biraz da tavukla kavuralım. Tavuklarımız sulandı, suyunu biraz çekti. Şimdi doğradığımız mantarlarımızı da ilave edelim. Biraz da mantarlarla kavuralım. Şimdi baharatlarımızı da ilave edelim. 1 çay kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı kimyon, 1,5 çay kaşığı tuz, bir yarım çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı kekik. Şimdi baharatlarımızı da ilave ettik. 1 çay kaşığı da kırmızı toz biberimizi de ilave edelim.
Şimdi bir yemek kaşığı salçamızı da ilave edelim. Mantarlarımız yarım saattir kaynıyor. Artık pişti sayılır. Şimdi altını kapatıp güveçleri alabiliriz. Şimdi mantarlarımızın üzerine kaşarlarımızı da koyalım. Şimdi üzerlerine tereyağı da koyalım. Güveçlerimiz hazır. Şimdi daha önceden ısıttığımız 200 derecelik fırında 20 dakika pişsin. Mantarlarımızı fırınımıza verebiliriz. 200 derecelik fırında 20 dakika kadar pişsin. Güveçlerimiz pişti, servise hazır. Afiyet olsun.